Sınırların ötesine geçmek için önce kendi sınırlarını aşmalısın. Bu düşünce genç bir hükümdarın tarih yazmasına ilham verdi. Henüz 12 yaşında tahta çıkan Mehmet, küçüklüğü nedeniyle ciddiye alınmadı. Düşmanlar onu hafife aldı. Kendi halkı ise tereddütle baktı. Ancak Mehmet bu zorlukları bir fırsat olarak gördü. Bilime, sanata ve stratejiye olan tutkusu onu her gün daha da güçlü bir lider yaptı. 1451'de ikinci kez tahta çıktığında en büyük hayalini gerçekleştirmeye hazırdı. İstanbul'u fethetmek. 1453 yılında surlarla çevrili bu güçlü şehri almak için kimsenin düşünemediği bir hamle yaptı. Gemileri karadan yürüttü. İstanbul'un fethiyle Mehmet sadece Osmanlı'nın değil, dünyanın kaderini değiştirdi. Onun hikayesi şu sözün kanıtıdır. Sınırların ötesine geçmek için önce kendi sınırlarını aşmalısın.